Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta elmas kapmaca oynuyoruz. Hemen elmas kapmacada oynayalım. Evet, takımımız düşük kupa. Hemen başladık. Hemen Frank'a oradan Sherry'e hasar verelim hepsine. Tamam. Hemen bakalım. Oradan bir ulti bassam iyi olur. Tamam. Evet, Sherry da bizi aldı, Cheryl. Neyse hemen orada Jack'i aldılar. Alamadılar hatta. Neyse. Alırız bence bunları biz. Rahat. Bu maç bizde bence. Hayır hayır, canım az canım. Helal. Evet, çok iyi daldık. Hemen o onu alsın çünkü benim canım az. Hemen devam edelim. E, Sherry bizi aldı. Tamam, Sherry'i biz alırız burada. Hadi ikimizi dondurma. Hayır ya, dondurmasaydım keşke. Neyse, harita bayağı her yeri kırıldı. Her yer açık artık. Hemen bu Sherry'i alalım. Taşlar oradan düşsün. Frank sen nereye kaçıyorsun sen? Aynen, Frank'ı da aldık. Haritayı deldik deldik. İçinden geçtik haritanın. Evet, Frank tam gelirken biz uçtuk. Çok iyiyiz. Evet, devam edelim. Hemen oradan alalım. Evet arkadaşlar, buraya geçtik. Burada bize sadece uzak mesafe Jessie hiçbir şey yapamaz. Ama Frank işte ultisini basarsa. Neyse, bütün taşlar oraya düştü ve Ber- Daryl onu aldı. Daryl da öldü. Ölmeyin arkadaşlar oraya geçip de ya. Neyse. Bir kere daha olmadı, öldük. Canımız azdı zaten. Evet, bütün taşları oraya bıraktık. Geri gidebilir miyim? Yok. Hemen bunları öldürüp buradaki taşları da alıp gidebiliriz ama. Hemen devam edelim. Evet, on beş yükümüz. Frank vurma vurma ama vurulmaz ki. Frank bize geri aldı ya. O altı yükü de alıp kaçabilir miyiz? Bütün yükler orada kalsın. Hiç burada kalmasın.
Hadi geri uçalım. Evet. Geri şeyler aldık. Yük, elmaslarımızı. Hemen orada bir kavga çıktı. Savaş oldu. Evet, bize vurmayın. Yok yok. beş saniye bekleyin. Helal. Helal size. Bizim takım da güzel oynuyordu. Evet, birinci olduk. Evet, o, o köşede saklandık arkadaşlar. Bütün yıl elmasları alıp hemen bir kere daha oynayalım. Hemen elmas kapmaca devam edelim. Daha sonra hemen buradan zıplayalım. M Z, Edgar, Darryl. Bakalım ölürüz rahat. Aynen. Ama bu maçı da alırız ya bence. Alırız rahat bir takım. Hadi devam edelim. Evet, uçtuk oradan. Hemen daldık ortaya. Evet. Hayır, kaçtı. Kaçtı M Z bizden. M Z M Z kaçtı ve tuzağa çekti beni ya. Olmaz ki. Evet, Edgar burada sen ne yapıyorsun? Tamam, Edgar'ı da aldık. Evet, devam edelim. Evet, bırak orada. Yani biz burada bekleyelim bence. Geleni alırız. Bence alırsak iyi olur. Mesela aldık. Burada pusalım bu sefer. Bu ışınlanma yerinden kim gelirse öldürürüz. Evet, Edgar geldi. Edgar'ı da aldık. Tamam, hemen devam edelim. Biz Burak'la burada bekleriz bence. Evet, takım arkadaşımız gelmiş. O kadar oraya meyilliyiz ki takım arkadaşımız bile gelse sıkıyoruz. Hemen burada bekleyelim. Barrel gelecek herhalde. Hemen bakalım. Hadi öldük mü? Olmaz ki ama. Evet, Barrel'ı hemen öldürmemiz lazım. Bütün yük orada. Alırız bence Barrel'ı da burada. Aynen. Burada ben bekleyeyim. Bir tane yük alsam köşeye giderim belki. Hemen bir bakayım. Ha, bir yüke bile gerek kalmadı ya. Çünkü bizi öldürür. Bir yük alması lazım sadece. Takımın bir yük. Tamam, biz burada beklersek bence iyi.
Bence iyiyiz burada. Sadece Jessie'yi, e, Emzi'yi öldürürseler kazanırız. Evet. Dynamike buraya gelmesin. Hayır, hayır. Ölmeyelim. Canımıza bak, canımıza. Yes. Maç bitti arkadaşlar. Evet, bunda da birinciyiz. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.